Evet arkadaşlar, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Merhabalar. Temmuz ayının ilk haftasında boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar neler yaşayacaklar? Hayatlarında hangi alanlarda etkileşimler olacak? Genelin hayrına kolektif bir açılım yapacağım. Lütfen videoya iyi odaklanınız, rica ediyorum, sonuna kadar izleyiniz. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Halen beni takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Her yeni video paylaştıkça haberiniz olsun. Beğeni ve yorumlarınızda özellikle açılımda bulduğunuz noktalarla birlikte videoların altına eklerseniz çok memnun olurum. iki bin yirmi dörtte de sizin de desteklerinizle büyümeye, çoğalmaya, daha çok kişiye rehber olmaya devam ediyorum. Bu arada kanalımda katıl butonu aktif, içeride mucize meditasyonlar videoları bulunmakta. Aşk, iş, kariyer, para, öfke ve stresten kurtulmak istediğiniz her ne varsa hayatınızda bu videoları hayatınızı şifalandırmak için özellikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaten çok minik bir ücret belirledim orada. Kolaylıklar içerisinde herkes hayatına bu meditasyonları uygulayabilsin diye. Evet, bakalım şimdi bu yeni haftada sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar neler yaşayacaklar? Kanaldaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izleyip güzel notlar alırsanız benim rehberliğimde hayatınız çok daha kolaylaşır. Haziran nasıl geçti sizler için? Yorumlara lütfen bunu da yazınız. Temmuz ayına ait genel bir açılım yaptım. Video kanalda mevcut. Genel olarak neler yaşayacaksınız? Lütfen o videoyu da izleyiniz. Bakalım. bir yedi Temmuz haftasında neler yaşayacaksın sevgili boğa? Bir mücadele ettiğin konu var hayatında. Özellikle pazartesiden itibaren mücadelene devam edeceksin. İstikrarlı bir şekilde iş hayatında, özel hayatında mücadeleli bir pozisyonda görünüyorsun. Sen kendin istekli ve hevesli özellik enerjileri taşırken bazı konularda itirazlarla karşılaşma olasılığın da yüksek görünüyor. Mücadeleye devam edeceğim, işim neyi gerektiriyorsa yapacağım diyeceksin ya da özel hayatında yapmak istediklerini yapacaksın. Ama yine de seninle hemfikir olmayan düşüncelerle de karşılaşacağın görünüyor.
Hayat sana yeni bir sorumluluk yükleyebilir ya da siz bile isteye bir sorumluluk yüklenebilirsiniz. Bu sorumluluk Ağustos'un sonuna kadar devam edecek hayatınızda, fakat sonrasında kolaylıklar hayatınıza gelecek. Yeni bir işe sahip olmak, bir işle ilgili bir sorumluluğun altına girmek, bir şekilde bir kişinin sorumluluğunu hayatınıza çekmek objeleri de özellikle vurgu yapılıyor. Bile isteye mücadele vereceğim ve bu sorumluluğu almak istiyorum diyeceksiniz. Kendinize tamamıyla inanıyorsunuz. İletişim enerjilerinde güzel konuşmalar yaparak kişileri ikna etmeye çalışacaksınız. Bu arada inançlar açısından işte kendinize iyi gelen meditasyon yapmak, daha bol dualar etmek, belki de manifestler uygulamak bazılarınız için tamamıyla içsel dönüşümü iyileştirebilir. Kanalımda bulunan videoları o yüzden lütfen hayatınıza uygulayın. Yapabilirim, başarabilirim, kendime inanıyorum, kendime güveniyorum diyorsunuz tamamıyla. Zaten siz aklınıza koyduğunuzda yapmaya çalışırsınız. Sadece bazı endişeler var. Acaba istediklerim gerçekleşir mi? O benimle aynı düşüncelere sahip mi? Ya da işimle ilgili olarak endişeli olduğum durumlar var. Uykularını kaçırıyor gibi de görünüyor bu hafta. Uyku bölünmeleri ya da uykusuzluk problemleri yaşayabilirsin. Bu sebepten zihin çalışmaları yapmak uyku düzenine fayda getirecektir sizin açınızdan. Evham ve endişe durumları sizi üzüyor bu hafta biraz. Boşu boşuna evham ve endişe yaratmayın kendi hayatınızda. Biraz kendinizle ilgilenin. Ee, sahil kesiminde yaşayanlar bol denize girme eylemleri içerisinde olacaklar ya da bol balık tüketme eğiliminde olacaklar. Bir şekilde daha keyfinize düşkün insanlara da bir taraftan yardımcı olma enerjileri çok fazla üzerinizde olacak. Hem birilerine iyiliğim dokunsun hem de bir şekilde keyfimi süreyim. Kendime özellikle adapte olayım, nelerden keyif alıyorum, neler beni mutlu ediyor diye düşüneceksiniz ve kendinizle ilgileneceksiniz. Güvenlik konuları hayatınıza bu hafta gelecek. Özellikle seyahatlerde dikkatli olunması gereken bir hafta olacak. Güvenli seyahat araçları ya da güvenmediğiniz kişilerle de arkadaşlık etmeme durumlarını dikkate almalısınız. Hayatınıza alacağınız kişi ya da hayatınızda olan kişiyle ilgili tamamen yüzde yüz güvenmek ve her şeyi arkada bırakıp yola öyle devam etme istekleri içerisinde de olacaksınız. Güveneyim mi, güvenmeyeyim mi diye düşüneceksiniz. Ufak aksilikler hayatınızda meydana gelebilir bu hafta. Çok da abartılacak olaylar değil. Belki bir kısmınız için iletişim bozuklukları, zamanında gelmeyen ödemeler, bir kısmınız için böyle ufak Bel, sırt, boyun ağrıları istirahat gerektiren bir durum oluşabilir. Bir kısmınız için ise hayat bir konuda seni hazırlıksız yakalayabilir. Belki de hani o bunu yapmaz, ya ben güveniyorum ona dediğim bir kişiden de böyle ufak hayatını sekteye uğratacak bir olayla da karşılaşabilirsin. Ama geçici bir durum olacak sonuçta. Güneşin enerjileri üzerinize akıp gelecek, daha güçlü, daha gösterişli, daha güzel enerjilerle donanacaksınız. Bununla birlikte alışveriş yapma heyecanı içerisine girebilirsiniz. Kendinizi güzelleştirmek, güzel dokunuşlar yapmak, estetik dokunuşlar, kuaföre gitmek, cilt bakımı yaptırmak, bazılarınız için estetik dokunuşlar yaptırmak, kendini baştan yaratma enerjileri de üzerinize yüklenecek. Bütçeniz el verdiğince hareket etmenizi tavsiye ediyorum bu arada. Hayatında birisi varsa o kişiye yardım enerjilerini akıtmak ama bir yere kadar diyor. Yani e, bir yere kadar birbirinizden faydalanacaksınız. Bir zaman sonra yolları ayırmak zorunda da kalabilirsiniz. Bunu da dikkate almalısınız diye söylüyor. Çünkü görmekten kaçtığın gerçekler var hayatında, problemler var, sorunlar var. Sen sabit bir burçsun, çok zor kabulleniyorsun bir şeyleri ya da görmüyorsun, inatla devam ediyorsun ama bu hafta sana bir yoklama geliyor. Diyor ki geçmişte yüzleşmediğin bir problem tekrar hayatına gelebilir ve sen görmekten yine kaçmak isteyebilirsin. Ya da bir şekilde önümü tam göremiyorum, tam karar veremiyorum dediğin bir durumla da karşılaşabilirsin. Kendini karşılaşacağın aslında aklının kestirdiği bazı şeylere karşı kapatabilirsin. Aha, zamanla hallederiz ya da yoluna girer dediğin durumlar olabilir ama aslında bunlar bazı küçük problemleri yani büyüme aşamasına da getirebilir. Kabul etmeli ve yüzleşmelisin. Özellikle Temmuz'un altısı civarında yüzleşme yaşama ya da bir şekilde o problemin bariz kendini göstermesi durumu olabilir. Çalışıp çabaladığın ve emek verdiğin konularla ilgili olarak böyle müspet olumlu sonuçlar hayatına akıp gelecek bir taraftan. Kafaca anlaştığın kişilerle bir araya gelmek, yemeğe çıkmak, belki bir şekilde eğlenceli bir mekana, restorana ya da kafeye gitme gibi düşünceler hayatınıza akıp gelecek. Ee, başarılı bir olayın kutlamasını da yapabilirsiniz. üç gün e, içerisinde ya da üç gün sonrasında bu aktivasyon görünüyor hayatınızda. Yalnız kalacaksın. Şöyle bir düşüneceksin. Yalnızlık da iyidir, hiç merak etmeyin. E, düşünüp taşınıp bazı kişilerde zarar gördüğün, senden faydalananlar, işte bunları bir düşüneceksin. Aile, etraf, çevre, iş, kendini bir soyutlamaya gideceksin. Bazı kişilerle arana duvar öreceksin, mesafe koyacaksın, kendini kullandırtmamaya çalışacaksın. Sadece seninle aynı yolda, aynı güzergahta yürüyen, sadık olarak nitelendirdiğin kişilerle yola devam etmeyi düşüneceksin. Bu arada bir de değerli olma konusu hayatınıza gelebilir. Yalnızken Bana kim değer verdi? Ben nerede değerliyim? Değerim bilindi mi diye de düşünebilirsin. Şimdi bu ayın sonunda bir Oğlak Dolunayı daha olacak. Çift Oğlak Dolunayı on dokuz senede bir gerçekleşiyor. Önemli. Bununla ilgili olarak da kanalımda video mevcut. Lütfen onu da izleyiniz. Dolunay'a doğru etkilerini gösterecek olan şimdiden bu hafta hisler, sezgiler ve rüyalar önündeki dönemle ilgili sana bilgiler aktaracak. Bazı konularda iyi niyetli ve dürüst tavırlar sergilesen de karşı taraftan ya da etrafından aynı şekilde beklentin olmasına rağmen olmuyor. Sen bazı şeyleri seziyorsun. Gelen tehlikeyi ya da bir şeyin olmayacağını, İç sesinin seninle konuşmasını ertelediysen tekrar aktif etmeni tavsiye ediyorum. Çünkü sen onunla konuşmayı bıraktığında o da seninle konuşmayı bırakıyor. Geleceği öğrenmek istiyorum artık. Geleceğimde ne var? Beni neler bekliyor diyorsan benimle irtibata geçebilirsin. Çünkü çok merak ettiğin bir konu var hayatınla ilgili. Özellikle bir şeyler netleşecek. Daha net göreceksin. Problemi net göreceksin. Bir şeylerin olurunu da net göreceksin aslında bu hafta. Şimdi bu haftayla birlikte iki haftalık bir sürece gireceksin. Başlatmış olduğun bir işle ilgili ilerleme kaydedeceksin hayatında. Hayal ettiğin konu neyse iş, aşk, kariyer, para. Bununla ilgili olarak aslında etkileşimler olacak ve hayaline bir adım daha yaklaşacaksın. Bununla ilgili araştırma ve e, çareler arayacaksın. Yeni yöntemler deneyeceksin. İçinizde mühendis olanlar varsa, mühendislik işiyle uğraşanlar varsa, onların kendi meslekleriyle ilgili daha değerli kariyer yapabileceği işlere yöneleceği bir hafta olabilir. E, madenler konusunda çalışanlar, madenlerde çalışanlar varsa bunlarla ilgili bir gelişme yaşanabilir. Ama bir hafta içerisinde arayışların çok olacak. Çare, yöntem arayışların hayatınla ilgili olarak bakalım. Arayışların cevap verecek, sana gelecek. Diyecek ki bir fırsat karşına çıkacak hafta sonuna doğru. Bunu iyi değerlendir. Bir uyanış yaşayacaksın. Ya daha önce bununla karşılaştın ama uyanmadın. Şimdi farkına varacaksın. Bir iş başlatabilirsin. Bir girişimde bulunabilirsin. Bir tohum atabilirsin. Hayatınla ilgili olarak aslında bu fırsatı arayışının sonucunda keşfedeceksin. Bunu da başlatmayı ihmal etme. Çünkü bir yeni ay döngüsü içerisinde olacağız. Bu yeni ayda başlatılan işler için her zaman verimli bir sonuç elde edebilirsin. Bir de geçen yeni ayda, yani Haziran'ın ilk haftasında başlattığın bir şey varsa her hayatında biraz daha bütüne ulaşma ve tamamlanma enerjilerini hissediyor ve görüyor olacaksın bu hafta. Evet. Açılımda kendiniz, kendinizden bulduğunuz noktaları lütfen yorumlara yazmayı unutmayınız. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz.
Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güzel anılar biriktirdiğiniz harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve kader değişir, şans yaratılır diyorum. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.